Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Değerli arkadaşlar, bugün yeni bir video serisine başlıyorum. AutoCAD uygulamaları adlı. Burada size bu video serisinde basitten karmaşık ve zora doğru yüzlerce AutoCAD'le çizilmiş parçayı farklı yöntem ve tekniklerle çizerek anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Bu sebeple ilk video dersime de hoş gelmiş oldunuz, hoş geldiniz diyelim. İlk parçamız ekranda gözüküyor ama şu açıklamayı da yapayım. Ben katmanlarla çalışıyorum. Size de katmanlarla çalışmanızı tavsiye ederim. Katmanları çalıştırdığımda görmüş olduğunuz gibi ben birden çok katman oluşturmuşum. Birden çok ince çizgi, kalın çizgi, eksen çizgisi, kesik çizgi gibi, ölçü yazı gibi. Siz de bu şekilde katmanlı çalışırsanız çizimleriniz daha sağlıklı olacak ve görsel bakımdan da daha güzel olacak. Eğer katmanlarla ilgili bir sıkıntınız varsa benim yine kanalım içerisinde AutoCAD'de katman oluşturmayı anlattığım videoyu izleyebilirsiniz. Yok hocam tekrar bunu çek anlat derseniz memnuniyetle bu konuda bir video çekip buraya ekleyebilirim. Şimdi katmanlar kısmını kapatarak çizimimize ya da ilk uygulamamıza başlayalım. Uygulamamızı görüyorsunuz. Burası bizim orijin kısmımız. Yani ben çizime buradan başlamışım. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi yani başlangıç noktam X, Y kolunun kesiştiği yer. Burası 0,0 değerlerine sahip. Bu çizim yapabilmek için ben orijini boş bırakmam lazım. Bu parçamı ya da bu şeklimi taşımam lazım. Move komutunu alıyorum. Şu şekilde pencere açıp seçtim. Ve herhangi bir yerden tutup şöyle arkadaşlar sağ üstte taşıyarak orijini boş bıraktım. Hangi komutları kullandığım yine burada belirtilmekte. Bunları da mümkün olduğunca belirteceğim ki hangi komut ve teknikleri kullanacağımı siz de daha iyi anlamış olasınız. Önce kalın çizgi katmanındayım. Dış hattı çerçeveyi arkadaşlar polyline'la yani bileşik çizgiyle çizmişim. Polyline komutunu çalıştırıyorum. Başlangıcı burası olması lazım. First start point'i. Ben o yüzden 0,0 diyorum x ve y değerlerine. Orijinden yakalıyorum. At sembolüyle Bu çizimleri yapmaya çalışacağım mümkün olduğu ölçüde X ve Y değerlerini. Şimdi 100 milimetrelik bir çizgimiz var. Et değerini koydum. Soldan sağa gittiği için 100 değerimiz artı. Yatay bir değer. Virgül koydum Y değeri için arkadaşlar. Yatay olduğu için Y değerimiz şu an 0. Enter'a bastım. Görmüş olduğunuz gibi 100 milimetrelik boyu çizdim. Şimdi yay çizmem lazım. Yarıçapı 40 olan. Bunun için alttan polyline'ın arc seçeneğini kullanıyorum. Şöyle imlecimi biraz çevirdim. Add sembolünü koydum. Burada aşağıdan yukarı doğru çıkan bir boyut var. Yarıçap 40, çap 80 kadar yukarı çıkması lazım. O sebeple burada x değerini 0 yapıyorum. Virgül koyuyorum. Y değeri için arkadaşlar çap kadar 80 yazıp Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yayımızı tamamlıyoruz. Tekrar doğruya geçmem lazım. Buradan ne yaptım? Line komutuna geldim. Yine add sembolünü koydum. Sola doğru 100 mm olduğu için bu x değeridir ama sola dönüş olduğu için eksi 100 mm'dir. Virgül koyuyorum y için. Burada y yok, 0 değerindedir. Evet, bu kısmı da çizdik. Tekrar yaya geçmemiz lazım. Arc komutunu tekrar çalıştırdım. Ne diyeceğim arkadaşlar? At. Burada yukarıdan aşağı doğru bir inme var. X değeri burada 0. Virgül koydum. Y değeri çap kadar olacak. 80 kadar ama yukarıdan aşağı indiği için eksi 80 olacak. Bu işlemi de yaptıktan sonra polyline'la dış hattı çizmiş oluyoruz. Enter'a basıyorum. Ne kaldı? Circle komutuyla iki delik çizmemiz kaldı. Circle komutunu çalıştırdım. Merkezi görebilmek için yayların kenarında geziniyorum. Merkezi gördüm. Çap 50 imiş. Yarıçap değerini giriyorum. Faremle sağ tuşa bastım. Repeat Circle dedim. Diğer merkezi gördüm. Eğer çap olarak girmek isterseniz de değerinizi, yani 50 olarak alttan diameter seçeneğine basabilirsiniz. 50 yazarsanız çap olarak değerinizi girmiş olursunuz. Şimdi eksenleri oluşturmak için hemen eksen katmanına geçiyorum. Bu yüzden katmanlar önemli dedim arkadaşlar. Eksen çizgisi 0, 1'i seçiyorum. Bunun için yukarıdaki sekmelerden Annotate'i seçtim ve buradan center mark'ı aldım. Dıştaki yaya tıklayarak, yaylara tıklayarak eksenlerimizi oluşturmuş oldum. Şimdi de ölçüleri vereceğim. Ölçüleri vermeden önce kullandığım fontu size göstermek istiyorum. Buradayken şu oka basarsanız text style çıkacaktır. Benim burada standartta fontu değiştirdim arkadaşlar. ISO Cooper diye bir font var. Gayet güzel bir font. AutoCAD'e de hem yakışıyor hem de uyuyor. Size tavsiye ederim, bu fontu kullanın. Bunu gösterdikten sonra Tabii ki buradan katmanımızı değiştirmemiz lazım. Şuradan arkadaşlar ben ölçü yazı katmanı 1'i seçiyorum. Ve Linear Dimension alıp şuradaki yüz ölçüsünü veriyorum. Uygun bir mesafede bıraktım. Bir yarı çapımız var, bir çapımız var. Önce yarı çapı verelim. Radius'u aldım. Şuradan yarı çap 40 değerini veriyorum. Şimdi de çap değerimi alıyorum. Diameter. Buradan da örneğin çap değerini verebiliyorum. Böylece ilk uygulamamızı buradaki komutları da kullanarak oluşturmuş olduk. Evet, ikinci çizimimize geçebiliriz. İkinci çizimimizi tanımlamak gerekirse arkadaşlar dairelerden oluşmakta ama iki daireye içten ve dıştan teğet yaylarla birleştirmek diye tanımlayabiliriz. Yine burada da kullandığım komutları açıklamaya çalıştım. Çizime başlangıç yerim, referans yerim. UCS'yi burada görmektesiniz bu kısım. Şimdi çizim yapabilmek için bu örnek parçamızı sağ tarafa move komutuyla taşıyorum. Ki biz buraya çizim yapabilelim. Evet, önce kalın katmanına geçmem lazım katmanlardan. Circle komutunu aldım. Şu ilk yarı çapı 40 olan daire için başlangıcı merkezi 0,0 diyorum. Orijini yakalıyoruz. Yarıçap 40 değerini giriyorum. Yarıçap 60 olan dairemi çizmek için de arkadaşlar bu merkezden yatayda 45 sağ, düşeyde 100 mm yukarı gitmem lazım. Tekrar circle komutunu aldım. Burada OSNAP dediğimiz çizim ilişkilerini kullanarak bu işi yapmaya çalışacağım. Daire komutumu çalıştırdım. Shift sağ tuşa bastım. From diyorum şuradan. Nereden olacak arkadaşlar burası? Dairemizin merkezi olacak. Tekrar Shift sağ tuş Center dedim. Merkezi gösterdim. Şimdi at sembolünü giriyorum. 45 yatayda virgül, düşeyde 100 mm değerini girdiğimde bana yarıçapı 60 olan dairemin merkezini gösterecek. Yapmam gereken tek şey yarıçap 60 değerini girmek olacak. Bu şekilde yaparsak gayet sağlıklı olacak. Tekrar circle komutunu aldım. Artık bu merkeze çapı 28, yarıçapı 14 olan dairemi çizebilirim. Bu merkezi de arkadaşlar çapı 60 veya çap olarak girelim. Diametre seçtim. 60 değerini giriyorum. Şimdi yaylarla bu iki daireyi içten ve dıştan teğet çizmemiz lazım. Bunun için circle komutunun TTR özelliğini kullanmak istiyorum. Tangent tangent radius seçtim. İki teğet bir yarıçapımız var. Önce dış teğeti gösterelim. Dış teğet olduğu için yaklaşık şu bölgede bir teğet noktası seçiyorum. Bu bölgede bir teğet noktası seçiyorum. Ve neyi kullanmak durumundayım arkadaşlar? 150 yarıçapı soruyor benden. Bunu girmek zorundayım. Şimdi iç teğet yayı çizmek için tekrar circle komutunu çalıştırdım. Yine teğet teğet radius özelliğini kullandım. Bunda iç teğet olduğu için şu bölgelerde bir teğet noktası, bu bölgelerde bir teğet noktası ve 50 yarıçapı kullandım. Trim komutunu çalıştırıyorum. Şu objeleri arkadaşlar dışarıdan seçerseniz şu şekilde budayabilirsiniz. Evet. Şurada bir fazlalığımız var. Bunu silgiyle silebilirim. Ne kaldı? Çizim tamamlandı. Eksen ölçülerini vereceğiz. Katmanlardan eksen ölçüsü, eksen çizgisi düzeltiyorum arkadaşlar. Eksen çizgisi 1'e geçtim. Annotate'in içerisinden center mark'ı aldım. Dıştaki büyük yayların üzerine tıklayarak eksenlerimi de vermiş oldum. Şimdi ölçü için buradan arkadaşlar ölçü, çizgi, hatta burada şunu kullanalım. Katmanına geçtim. Önce linear'la bu noktayla bu nokta arasını arkadaşlar 45 olarak görüyoruz. Sağ tuşa bastım. Repeat dimlinear dedim. Bu noktayla bu noktayı seçip düşey ölçüyü verdim. Şimdi yarıçaplar için radius seçtim. Burada bir yarıçapımız var. Sağ tuş repeat. Başka. Burada bir yarıçapımız var. Sağ tuş repeat dim radius. Yayımızın yarıçapı. Tekrar sağ tuş. Buradaki bir yay yarıçapımız var. Çapları vermek kaldı. Diameter. Tabi bunları da uygun yerlerde vermek lazım. Teknik resim kurallarına uymak kaydıyla. Evet, şu şekilde de ölçülerimi verdiğimde çizimimi tamamlamış oldum. İlk dersimizin güzel olduğunu düşünüyorum. AutoCAD uygulamaları dersi ikinci videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.